Arkadaşlar merhaba. Ee, kısa bir ara vermek zorunda kaldık. Ee, çünkü söylediğimiz bazı sözler bazı insanları rahatsız etmiş. Çok kısa süreli konuşmuş olsak da onlarla ilgili bir muhasebe yaptık. Aslında amacımız neydi? Nereye gidiyoruz? Yanlış bir yerde miyiz diye bir baktık. Aslında kimseye dokunan bir tarafımız da yok. Bizim amacımız belli. Memlekete fayda sağlayan fikirleri insanlarla paylaşmak, kendi fikirlerimizi. Ne kurumun, ne bir başkasının, ne de bir başka topluluğun İsa Akçay'a ait fikirleri paylaşıyoruz sadece burada. İsteyen izler, isteyen yorumlar, isteyen de pas geçer. Çok normal bir durum. Dolayısıyla çok fazla ilgilendirmemesi lazım kimseyi. Ne kimseye hakaretimiz var, ne kimseye saygısızlığımız var. Ama eleştiriyi de dozajında yapmaya çalışıyoruz. Aslında gelecek noktayı bildikleri için belki rahatsız oldular. Çünkü demiştik yerel konuşmaya başlayacağız diye hemen der demez de e, telefonların gelmesi de hiç şaşırtan bir durum değil beni. Dolayısıyla çok da umursamadım aslında. E, neyse videoya dönelim, özümüze dönelim, işimize dönelim. Yereli konuşacağız. Biliyorsunuz memleketimizde, Ordu'da acayip işler olmaya başladı siyasette. Ee, hem iktidarda hem de muhalefette acayip işler olmaya başladı. Ee, bazı partiler, yeni partiler yapılanma çabasında iken e, bazı köklü partiler de M H P gibi, Cemal Enginyurt gibi değişiklik yapma e, tercihinde bulundular. Cemal Enginyurt biliyorsunuz ihraç edilmişti Milliyetçi Hareket Partisi'nden. Akıbeti ne olacak belli değil. Ancak yine konuştuğumuz noktaya geldi olay. Bakalım vatandaş kendi hakkını savunan, kendi hakkını, üreticinin hakkını savunduğu için ihraç edilen Cemal Enginyurt'a ne kadar sahip çıkacak? Daha önce bahsetmiştim. Bundan önce de partilerinden ihraç edilen ya da görevinden alınan insanlar oldu. İhraç edilmeseler bile görevinden alınan insanlar oldu. İdris Naim Şahin gibi de ihraç edilen insanlar oldu. Vatandaş onlara yaptığı vefasızlığı bakalım Cemal Enginyurt'a yapacak mı? Orada siyaset nasıl şekillenecek bir göreceğiz. Ben e, sürekli bu konuları konuşuyoruz. Yorum da yapıyorum. E, yorum yaptığım her ortamda da herkes bilir. Sorumluluğun çoğunu bizde buluyorum, vatandaşta buluyorum. Aslında seçmeyi bilebilsek, doğru seçim yapabilsek, e, bir önceki videoda da bahsetmiştim. Korkuluk bile koysalar oy atar pozisyondayız. Şu anki insanlar düşünün, siyasette aktör olan insanlar düşünün. Hiçbiriniz bireysel değerlendirmeye girse oy atmazsınız. Ama bir e, parti etiketi var diye, e, liderin adamı diye ya da lider koydu diye oy atıyoruz. Doğru mu? Kesinlikle yanlış. E, bunun düzeltilmesi lazım. O yüzden e, bazen de içine düştüğümüz, düştüğümüz durumu hak ediyoruz. E, tek tek değerlendirme yapmayacağım, isim isim değerlendirme yapmayacağım ama meclisteki temsillere bakın. Ne kadar zayıf kaldığımıza bakın. Bunu seçen insanlara da bakın.
Siz eğer kendi bindiğiniz dalı keserseniz ya da kesenlere müsaade ederseniz zamanı gelince bu durum kaçınılmaz oluyor. Yani birisi sizin seçtiğiniz adamı alıyor oradan bu tarafa bırakıyor. Siz de onunla beraber yüz çeviriyorsunuz. Oysa bu adamlar genç adamlar, bu adamlar istikbal vaat eden adamlar şehir için. A'sı, B'si, C'si fark etmez, partisi fark etmez. Adama oy, oy atmak lazım, adamı değerlendirmek lazım, desteklemek lazım diye söylemiş idik. Ee, bu hamleler geldiğinde de destekleri çekmemek lazım. Çünkü bu adamlar size lazım. Siyasetçi yetişmiyor memlekette. Yetişenlerin de durumu ortada. Önceki siyasetçilerin de durumu ortada. Şöyle bir durum da var. Ee, şu anki aktörlerin çoğu siyasetçi değil zaten. Yani belli bir teşkilat yapılan, teşkilatlanma yapısından gelmiş, teşkilatları bilen, partileri bilen, siyaseti bilen insanlar değiller. O yüzden bu yaşadığımız süreçte çok normal. Şimdi biraz daha somuta gelelim. Ee, ilimizin belki de en büyük sorunlarından bir tanesi siyasi kutuplaşma. Özellikle partilerin kendi içlerindeki kutuplaşma. Yani bu Cumhuriyet Halk Partisi'nde de var. Biraz az, belki iktidar olmadığı için, muhalefet olduğu için ama AK Parti'de ultra seviyede artık. Dolayısıyla bundan sonra AK Parti bir dikiş tutturabilir mi? E, düzgün bir yol alabilir mi? Çok zor. Dümendeki insana bağlı, yereldeki dümendeki insana bağlı. Evet, AK Parti'nin genel başkanı başarılı, herkes takdir ediyor. E, tüm dünya tarafından da liderler sıralaması yapılsa belki e, ilk üçe, belki de ilk beşe kesinlikle girecek bir liderimiz var, Cumhurbaşkanımız var. Bunu herkes e, herhalde kabul ediyordur. Seveni sevmeyeni kabul ediyordur. Evet, yanlışlar var çok fazla AK Parti adına ama partinin yanlışları var çok fazla. Dolayısıyla bu noktada da herkes hemen hemen hemfikir. Cumhurbaşkanlığı sırtındaki en büyük kamburun AK Parti olduğu herkes tarafından aşikar. Şu anda konuşulan sistem de zaten partisiz Cumhurbaşkanlığı sistemi. Belki yakın bir tarihte de böyle bir uygulamaya gidilecek. Peki yerelde nasıl bir kaptan olacak ki e, gemiyi fırtınalı denizden çıkartacak ve limana ulaştıracak? Çok mümkün görünmeyen bir durumdan bahsediyoruz. Niye? Daha önce de söylemiştik. Yapılanmayı yapacak adamlar şu an kadronun içindeki adamlar. Kadronun içindeki adamların yeterlilik durumu da ortada. Dolayısıyla doğru karar vermeleri çok mümkün değil. Özellikle il başkanlığı noktasında, yani il başkanı değişecek muhakkak ama yerine kim gelecek? Gelecek isimler, konuşulan isimlerin hiçbirisi de bu gemiyi sağ salim kenara ulaştırabilecek isimler değil. Konuşulmayan isimler var. Gelse belki e, bu fırtınadan gemiyi batırmadan çıkartabilecek insanlar var. Onların da lobiyle yürüyor bu işler, lobisi yok. Ya da siyasi dayısı abisi yok. Şimdi yeni isimler konuşuluyor. Önümüzdeki e, videolarda bunu tek tek konuşacağız. Tek tek masaya yatıracağız. Değerlendirme yapacağız. Daha önce de demiştik. Bizim e, bazı hatalarımız da oluyor konuşurken. Mesela bunu da kabul etmek lazım. Öz eleştiri de yapmak lazım. Bir önceki il başkanlığı seçiminde Ee, biz Halit Tomakin'i desteklemiştik, bu işi yapar diye düşünmüştük. Ee, ben de herkes gibi hayal kırıklığına uğradım. Yani bizim günahımız var bu işte maalesef. Ee, her zaman düşünüldüğü gibi olmuyor. Ama biz ne yapmıştık? Biz alternatifler arasından karar vermiştik. Ee, Sait İnan belki gelseydi bugün daha iyi bir il yönetimi e, yapabilirdi. Daha iyi bir yönetim şekli modeli, daha iyi derken kesinlikle yapardı. Çünkü bundan daha kötüsü herhalde olamaz. İl yönetim açısından bakıldığında daha kötüsü olamaz. Sait İnan bundan daha başarılı olurdu muhakkak. O noktada bizim bir vebalimiz var. Buradan helallik isteyelim, özür dileyelim. Önümüzdeki dönem Sait İnan aday olur mu? yüzde doksan dokuz olur ya da yapılır bir şekilde aday olur. Belki yine kıyasa geldiklerinde bu sefer Halit Tomakin'in muhakkak önünde olacaktır diye düşünüyorum. Ha, çok daha başarılı yapabilecek, başarılı olur mu? Yine aynı fikirdeyim. Çok başarılı olacağını düşünmüyorum. Çünkü teşkilat bilgisi yok, teşkilat yapısı yok. Evet, bir adaylık dönemi var ama, milletvekili adaylık dönemi var ama e, bu durum teşkilatları yapılandırmaya, orduyu sevk ve idare etmeye yeterli değil. Şimdi yine söylüyorum, bu işe soyunan insanlar zaten siyaseti bilse bu işi böyle yönlendirmezler. Bu işi böyle yapmazlar. Siyaseti bilmedikleri için ortaya attıkları adaylar da maalesef e, şehrin önüne geldiğinde ya da işin başına geldiğinde hüsranla sonuçlandırıyor yönetim modelini. O yüzden e, özellikle AK Parti'deki kutuplaşmayı bitirebilecek, e, iç muhalefeti bitirebilecek bir e, lider lazım. Sağlam bir lider lazım. Bakalım yapılabilecek mi? Her şeyden önemlisi ama konunun özüne dönecek olursak e, evlatlarımıza sahip çıkmamız lazım. Kendi yetiştirdiğimiz, kendi desteklediğimiz, bir koltuğa getirdiğimiz kim olursa olsun, ufacık bir müdür de olsa, küçücük bir ilçe başkanı da olsa desteklemek lazım. Kim istemezse istemesin. Yani lider A olur, B olur, C olur, Devlet Bahçeli olur, Recep Tayyip Erdoğan olur. Kim istemiyorsa kendi sorunu, kendi problemi deyip kendi evlatlarınızı korumanız lazım. Her zaman lazım olan budur. Zira adama destek düştüğü zaman lazım. Zirvedeyken herkes gerek yalakalık yapmak için, gerekse işini yüzdürmek için takla atıyor. En büyük hatalarımızdan bir tanesi de bu zaten. Adam olmayan insanın karşısına geçip de yaka kapatıyorsunuz. O da kendini bir şey zannediyor, havalara giriyor. Şimdi böyle on tane adam sayarım size kadroda saysam. Ondan sonra da e, sokakta gördüğünüzde ya da bu koltuktan indiğinde yüzüne bakmıyorsunuz. En büyük nankörlüğü biz yapıyoruz, bizler yapıyoruz. Doğru değil. AK Parti siyasetine yönelik çok fazla konuşacağım konu var ama bir şey daha söyleyeceğim. Bir tehlikeli oyun oynanıyor. Ee, bazı gruplar var, grupçuklar var. Ee, bazı aileler adına operasyon yapmaya çalışıyorlar. Yani bazı aileleri kurtarmak için ya da yardımcı olmak için. Bazı grupçuklar var. Siyasi ikbali geleceği olmayan grupçuklar oyun kurmaya çalışıyorlar. Oysa siyasette zaten gelecekte yoklar. Yok olan adamlar kendi isimlerini, kendi koltuklarını korumak için başka genç isimler arkasında saklanıp güya yürümek derdindeler. Ama bunların hiçbirisi tutmaz. Yani e, hep söylüyorum, yine aynı noktaya geleceğim. Hakikaten bu siyaseti bilmeyen insanlar şu anda aktörler.
Öyle olduğu için de oyunu nasıl oynayacaklarının farkında değiller. Denize düşen yılana sarılır modeli var şu anda Ordu'da. Yanlış hamleler, yanlış oyunlar oynanıyor. Burada işin patronu belli. İşin patronu siyasette ya da olması gereken Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, tıpkı daha önce Enver Yılmaz modelinde olduğu gibi. Burada siyaseti yönlendirecek adamın Hilmi Güler olması gerekir. Onun karşısında ona rağmen hamle yapan herkesin de bertaraf olacağı muhakkak. Çünkü en azından bu dönemde yetkilendirme onadır. Şimdi diğer teşkilatlanma yapılarına bakın. İl, ilçe teşkilatlarının hepsine bakın. Sahada hiçbirisinin etkinliği yok, hiçbirisinin ismi yok, hiçbirisinin kredisi, kredisi yok. Dolayısıyla bu yapıdan bir şey çıkmayacaktır. Eğer böyle olmazsa, yani işin başında Büyükşehir Belediye Başkanı bir tarafa, milletvekilleri bir tarafa, il başkanı bir tarafa olursa paramparça bir yapı olur ve bu yapının sonu gelir artık. Bitiyor yani, düzen, dönem bitiyor. Dönem bitiriliyor artık. Kredi kalmadı bitirilecek, insanların da sabrı kalmadı tahammül edecek. O yüzden dönem bitiyor. Şimdi herkesin şapkasını önüne koyup düşünmesi ve doğru karar vermesi lazım. Bu yapılanmayı da layıkıyla adam gibi yapması lazım. Eğer öyle olmazsa bu modelden, şimdiki modelden daha kötü bir sonuç çıkacak ortaya. Daha çalkantılı, daha büyük kavgaların olduğu bir model çıkar ortaya. Bir çift laf da e, muhalefete söyleyelim. E, muhalefette M H P biliyorsunuz muhalefet sayılmaz, iktidar sayılır. E, Naci Şanlıtürk'e hayırlı olsun diyelim. Gerçekten e, doğru isim bence. İl başkanlığı için olabilecek isimler arasında değerlendirme yapıldığında Naci Şanlıtürk doğru isim. Ben başarılı olacağına inanıyorum. Naci Şanlıtürk gibi siyasete ihtiyacı olmayan, siyasete değer katabilecek insanların, Ekrem Şentürk'ü de söylemiştim İYİ Parti'de, bu da, o da öyle bir seçim. Ee, İl teşkilatlarının başında olması, sevk ve organizasyonun başında olması bence çok doğru. İnşallah AK Parti'de bu mihmalde biraz e, çapı olan, iş yönetiminde söz sahibi olabilecek, işi yönetip organize edebilecek, şehri sevk ve kanalize edebilecek, kutuplaştırmadan daha ziyade birleştirebilecek bir e, cengaver bulur ve işin başına getirir de inşallah şehrin siyasi seviyesi de biraz yükselir. Diyelim, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de sessiz kaldığının üzerine basarak e, tekrar söyleyelim. E, aslında en büyük sorun onlarda. Cumhuriyet Halk Partisi bu memlekette muhalefet görevini yapabilse, layıkıyla yapabilse bambaşka bir Türkiye, bambaşka bir iktidar olur. En azından herkes e, işini layıkıyla yapmak zorunda kalır. Hata yapanlar, ülkeyi sömürenler, bakın ekonominin durumu ortada. Bu ekonomik duruma rağmen muhalefet yok değerlendirmeye alınıp oy atılabilecek vatandaş tarafından. Bunun sorumlusu herhalde iktidar partisi değil.
Bunun sorumlusu bence muhalefet partileri. Muhalefet partileri çok daha aktif olmalı. Özellikle ekonomiyle ilgili konularda yani çamur atmaktan ziyade, eleştirmekten ziyade yapıcı ne yapacak? Yani benim modelim nedir? Ekonomik olarak benim modelim nedir? Türkiye üretecek. Üretecek de ne üretecek kardeşim? Hep üretecek. Konuşuyoruz, hep beraber konuşuyoruz. Üretmeli. Ne üretecek? Ne üretecek? Bunlardan bahsedin. Nasıl üretecek? Bu kaynaklar nasıl oluşturulacak? Milletin sırtından Ö T V'ler, K D V'ler nasıl indirilecek? Vergi oranları nasıl düşürülecek? İnsanların cebinden devletin el çekmesi nasıl sağlanacak? Değil mi? Bunların konuşulması lazım. Ee, çok uzatmayalım, sıkmayalım da. Bir sonraki videoda daha detaylandıralım durumu. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.